Konuşturulacaklar, kişileştirilecekler. Hayvanlar ve bitkilerden seçilen sonunda bir ahlak dersi. Bakın masalda bir ahlak dersi vermek yoktu ama faydalı bilgiler veriyordu çocuklar öğrensin diye. Çocuklar burada bir ahlak dersi, bir ahlak veya hayat dersi bulunur fabulların sonunda diyeceğiz. Bu tanımımız bizim için çok önemli. Sonra bakın masalla arasındaki en önemli fark. Masallar, manzum demek ne demekti bu arada? Hemen onu hatırlayalım. Manzum demek değil mi? Şiir demekti çocuklar. O zaman fabullar düz yazı şeklinde yazılanları da var. Ama şöyle diyelim. %99 şiir, %1 düz yazı hali var. O zaman fabullar şiir ağırlıklı yazılan şeylerdi. Peki masallar nasıl oluyordu çocuklar? Masallar, burada bunun adına manzum dedik ya, şiirin adı manzum ya. O zaman masallara ne diyeceğiz çocuklar? Mensur, yani masal düz yazı şeklinde yazılır diyeceğiz. Aralarındaki fark, önemli farklardan biri de bu. Sonra şimdi biz burada dedik ya hep insan dışı varlıklar olur falan. Genelde daha doğrusu insan dışı varlık olur dedik. Ama çocuklar bakın bu özelliği de yine yıldızlı. Fabullarda insanlar da kahraman olarak bulunabilir. Tamam mı? Yani evet çokça insan dışı varlıklar olur ama insanlar da fabullarda yer alabilir diyeceğiz çocuklar. Sonra fabulların önemli özelliklerinden biri de şu çocuklar, olumsuz davranışları eleştirmek amacı güder yıldızlı. Fabulın yazılma amacı olumsuzlukları, özellikle kusurları, insan kusurlarını, toplumsal kusurları eleştirmektir bir yönüyle de çocuklar. Bunları eleştirmek amacı güder diyeceğiz fabullarda. Yıldızlı bir özellik. Sonra fabulların düşsel kişileri olayları altında her zaman çocuklar bunu farklı renklendireceğim. Bu da çok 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 önemli bir kural. Bir, fabullarda düşsel kişiler vardır. Doğru, doğru. Ama çocuklar fabullar düşsel kişiler olsa da aslında günümüzü anlatıyor, hayatımızı anlatıyor. Tamam, bir tane aslan kral var. Kralın yöneticiliğinden falan bahsediyor, doğru mu? Bazen yöneticilikte yanlışlar yapmış. Aslında bunu bize kendi hayatımızdan da, kendi hayatımıza dönük de değerlendirmemizi istemiyorum. Bizim hayatımızda da yöneticiler var. Bizim hayatımızda da yöneticiler bazen adaletsizlik yapabilir, değil mi? Aslında Fable'ın amacı bu çocuklar. Hayvanlardan yola çıkarak, onları anlatarak Aslında insani davranışları eleştirir. Genelde şairlerin fable yolunu seçmelerinin sebebi de budur. Oradaki amaç da şudur çocuklar. Bakın bu hareketi hayvan yapıyor. Siz insan olarak bu hareketi yapmamalısınız şeklinde aslında bir ders veriyor çocuklar. Burada diyeceğiz. Buralara çektim çocuklar. Altı çizili kısımları size göndereceğim yazmanız için tekrar. Sonra fable'larda hem öğretici çocuklar, fable'lar hem öğretici hem güldürüp düşündürücü yazılardır. Yani fable'larda evet bir şeyi eleştirirken bizi güldürebilir, bir iğneleyici şeyler kullanabilir ama bunun yanında bize bir öğreticilik sunar çocuklar. Fable'lar evrensel temalar, aynı masallar gibi. Yani işte bir cimrilik konusu işlenirken, bir vefa konusu işlenirken evrensel konu bu. Tüm insanlık için geçerli. İngiliz için, Alman için, Fransız için aynı şey. Sonra fable'larda daha çok hangi sanatlar kullanılacak? Biz bu sanatları gördük, hatırlayın. Kişileştirme ve intak. Yani işte çiçekler birbiriyle sohbet ediyor dersem ne oluyordu çocuklar? Bu bir kişileştirme oluyordu. Hatırlayın. Ama çiçekler birbirlerine buraya gel, bir çiçek başka bir çiçeğe buraya gel dedi diyorsak, yani çiçeğin cümlesi, kelimesi varsa o zaman da hatırlayın ne diyorduk çocuklar? İntak sanatı diyorduk. İntak ve kişileştirme birbirinden farklıydı ama her intakın olduğu yerde kişileştirme var diyorduk, hatırlayın. Sonra çocuklar <clears throat> fable'lar sade, sade dille yazılmış olmalı ve sürükleyici olmalı. Çünkü fable'ları genelde evet başka eserlerde de var ama ağır dille yazılmış olan halleri genelde çocuklara hitap eden bir şey bu. Tabii ki sade dille olacak. Ve çocuklar aynen masalda söylediğimiz gibi fable'larda da yer ve zaman belirsizdir. Kaf Dağı. Bilmiyoruz ki masallarda hep Kaf Dağı söyleyin. Bilmiyoruz ki Kaf Dağı nere? Kaf Dağı diye bir yer var mı? Yok mu? Gibi. Kimi zaman kalıplaşmış sözlere yer verilir. Yani kimi zaman sürekli kullanılan o tekerlemelere benzer kelimeler diyeceğiz çocuklar. Fable türünün ilk örnekleri. Bakın işte burası önemli. İlk örneklerini bir Hintli Beydaba vermiş ve eserinin adı Kelile ve Dimne çocuklar. Birincisi bu. Bir bu. Bunlar ilk örnekler. İki, Yunan Ezop masalları, fable'ları duyduk bunu da. 3. Fransız La Fontaine'in fable'ları çocuklar. Bunlar ilk örnekleridir diyeceğiz şeylerin, fable'ların.
Sonra şimdi çocuklar burayı çizeceğim ama buraya yazılmayacak. Niye yazılmayacak? Önemsiz olduğundan değil, çok ayrıntı, çok detay olduğu için burayı buradan çalışmanızı istiyorum. Tamam mı? Burası yazılmayacak ama siz benimle birlikte çizin önemli kısımları. Şimdi burada bize şeyden bahsedecek. Fabl türünde yazılmış diğer eserlerden. Mesela 13. yüzyılda Sadi'nin Gülistan adlı eseri fabl özelliği taşır. İçerisinde hayvanlar konuşur çünkü. Sonra Fransız yine La Fontaine, Ezop, bunu buraya geçiyorum. Bunu bir önceki sayfada bahsettik. Sonra Amerikalı yazar Richard Bach'ın Martı, bakın adı üstünde. Burada martıların konuşması, martıların sohbetleri, başlarına gelenler anlatıldığı için diyeceğiz ki arkadaşlar bu fabl niteliği taşır. Sonra belki bunu okumuş olmalısınız, okumuşsunuzdur ya da okumadıysanız da okumanızı tavsiye ediyorum çocuklar. George Orwell'ın Hayvan Çiftliği. Burada bir çiftlik var. Çiftliğin yöneticisi insanlar var. Hayvanlar bu insanlara baş kaldırıyorlar. Hayvanların önderleri de domuzlar. Zaten kitabın şeyi de böyle pembe ve üzerinde böyle domuz resimleri var çocuklar. İşte burada hayvanlar ne yapıyorlar? Baş kaldırıyorlar ve kendi çiftliklerini kendileri yönetmek istiyorlar. Gerçekten de insanları kaçırıyorlar, kendileri yönetmeye başlıyorlar. Bunu anlatıyor çocuklar hayvan çiftliğinde ama güzel, sürükleyici bir roman tavsiye ediyorum. Sonra Antoine Saint-Exupéry'nin Küçük Prens. Bunu mutlaka okumuşsunuzdur zaten, hatırlayın. Küçük Prens'in güllerle konuşması, farklı farklı evrenlere gitmesi, değil mi? Orada farklı canlılarla, farklı hayvanlarla konuşması, bu da bir fabul örneğidir. Sonra Mevlana'nın Mesnevisi. Mevlana aslında ders vermeye çalışırken hep hayvanları kullanmış. İşte aslanla fareyi konuşturmuş. Ya da işte tavşanla kaplanı konuşturmuş gibi çocuklar. Sonra Gülşehri'nin Mantıkut Tayr adlı mesnevisinde Mantıkut Tayr, çocuklar kuşlar var burada Mantıkut Tayr'da da. Kuşlar Allah'larını arıyorlar. Diyorlar ki bizim bir yaratıcımız var. Hadi gidelim bulalım. Binlerce kuş. Sonra bu binlerce kuşun birçoğu ölüyor çocuklar Allah'ı ararken. Ve geriye 30 tane kuş kalıyor. 30 tane kuş birbirlerine bakıyorlar, diyorlar ki ya demek ki Allah görülebilir bir şey değil. Allah bizim içimizdeymiş deyip tekrar memleketlerine, yaşadıkları yere geri dönüyorlar. Bu da bunu anlattığı için çocuklar, bu da bir diyeceğiz ki bir fabul örneği. Sonra Şeyhi'nin Harnamesi. Çocuklar harname eşekname demek. Şeyhi bir şair, aynı zamanda da doktor. Bir padişahın oğlunu iyileştiriyor ve padişah ona bir köy hediye ediyor.
Köyü almaya giderken Şeyhi'yi köyün eski sahipleri dövüyor çocuklar. Bunun üstüne Şeyhi de Harname'yi yazıyor. Yani eşekname. Eşeknamenin içeriği de şu çocuklar. Burada bir eşek var. Aslında eşek olarak Şeyhi kendini anlatıyor. Burada bir eşek var, çok zayıf. Bakıyor ineklere, sürekli yiyorlar, içiyorlar, yatıyorlar. Kendi de çalışıyor sürekli, yük taşıyor. Diyor ki ya ben de yatacağım artık diyor. Bir gün çalışmıyor, iki gün çalışmıyor, üç gün çalışmıyor. Artık sahibi kızıyor ve kulağını kuyruğunu kesiyor çocuklar. Burada Şeyhi aslında kendini anlatmış oluyor diyeceğiz. Şimdi biz çocuklar masalın bölümlerinden bahsetmiştik, hatırlayın. Burada da Fable'ın bölümleri. Peki masalın bölümlerinde ne vardı? Hatırlayalım bakalım. İlk bölümü döşeme miydi masalın? Döşeme vardı. Serim, düğüm, çözüm. Aynı bölümler masalda da vardı. Ama masalda buradan ekstra fazla olarak bir döşeme vardı. O zaman biz Fable'a dönelim bakayım şimdi. Giriş, gelişme ve sonuç bölümü var. Bakın aynı paragrafta olduğu gibi çocuklar. Bir de farklı olarak bakın masalda dua diye bir bölüm vardı. Burada ise öğüt diye bir bölüm var. Son bölümde dua vardı. Hatırladınız mı? Şöyle diyordu. Gökten 3 elma düştü deyip devam ediyordu. Demek ki şurası masal kısmı. Çiziyorum yine kafanız karışmasın diye. Burası ise fabulun bölümleri. Bakalım bu bölümlerde ne vardı? Masalda da aynıydı çocuklar. Serim bölümünde yine buraları çizdiğim kadarıyla sadece yazacaksınız çocuklar. Kişiler tanıtılır. Ne? İşte aslan tanıtılır ya da fare tanıtılır. Tamam mı? Ya da kedi tanıtılır. Gelişme bölümünde yani düğüm bölümünde çocuklar çatışma ortaya konur. Nedir? İşte tavşanla kaplumbağanın arasındaki çatışma. Biri yavaş, biri hızlı. Ve artık olay burada olmaya başlanır çocuklar. Olayın ayrıntılarına girilerek merak duygusu kamçılanır. Yani olay başlıyor. Tavşanla kaplumbağa birbirleriyle sözleşiyorlar ve diyorlar ki hadi bakalım yarış yapalım, hangimiz hızlıyız. İşte düğüm bölümü de burası diyeceğiz çocuklar. Sonra çözüm bölümü yani sonuç bölümü. Sonuç bölümü de düğüm yani gelişme kısmındaki olay beklenmedik bir biçimde çözüme kavuşur. Yani çocuklar çatışma sona erer. Ne dedik şeyle tavşanla kaplumbağa hikayesinde? Evet, şeyi yaparlar, yarışmayı yaparlar ve yarışmayı kim kazanır? İşte kaplumbağa kazanır. İşte sonuç burası. Tamam, sonuçla bitti mi? Hayır, burada bir de çocuklar öğüt dediğimiz bir kısım var. Sonuçta olay sonuca bağlanıyor. Tamam, çatışma bitiyor. Öğüt kısmında ise çocuklar ana düşünce veriliyor. Dikkat.
Yani evet tamam, tavşanla kaplumbağa evet bir yarışmaya girdiler. Ne oldu? Sonunda ana düşünce ne? Kendini çok beğenmeyeceksin. Kendini beğendi, ne yaptı tavşan? Uyuyakaldı. Değil mi? Buradaki ana düşünce öğüt kısmı da demek ki burası olacak. Bir, burada öğüt ana düşünce verilir ve bu öğüt çoğunlukla bir atasözü biçiminde ortaya konabilir. Şunun altını çizelim çocuklar yine. Öğüt bölümü, bakın çocuklar buraya yıldızlı. Öğüt bölümü kimi zaman fabullarda başta bulunur. Yani giriş kısmında bulunur. Kimi zaman hiç bulunmaz. Çocuklar bazılarında hiç bulunmaz. Bazılarında da burada olduğu gibi en sonda bulunur. Tamam mı? Öğüt kısmında mutlaka adı üstünde ana düşünce verilecek. Bakalım. Şimdi serim bölümünü vermiş. Serim bölümünde ne oluyordu? Kahraman tanıtılıyordu. Ciğerman adında bir kedi vardı. Köküne kibrit suyu ekmişti farelerin. Görüyor musunuz? Ciğerman'ı tanıttı arkadaşlar bize. Demek ki burası giriş bölümü. Geldim. Bakalım şurası gelişme mi? Derken bir gün bir kurnaz kedi damların üstünde gezintiye gitti. Orada o safa sürerken toplandı bir köşede kılıç artı fareler. Olay başladı bakın. Olay başladıysa girişte kişi tanıtılıyordu. Gelişmede de ne oluyordu? Serim düğüm yani burası değil mi çocuklar? Artık olay olmaya başlanıyor. Ne yapıyorlar? Buna bir çare bulmaya çalışıyorlar. Çünkü bu kedi bütün fareleri yiyormuş demek ki çocuklar. Ciğerman'ın boynuna bir çıngırak asalım. Böylece onun geldiğini duyarız ve bir de kaçarız diyorlar çocuklar. Bakalım sonuç kısmı neresi? Düğüm çözüm kısmı neresi? Bunu sunuyorlar, tamam. Herkes diyor ki ben bunu yapamam. Deli değilim diyor bir tanesi. Öbürü de diyor ki ben de diyor, benden de al o kadar diyor. Hiçbir sonuç vermeden dağıldı toplantı. O zaman çözüm de burası oldu mu? Serim, düğüm, çözüm. Toplantının artık çatışmanın bitmesi. Çünkü hiçbir karar alınamadı, bitti. Öğüt bölümüne bakın. Ana düşünce verecek. Böyle böyle nice toplantılar, meclisler bilirim. Hem farelerin değil insanların meclisi. Yığınla karar alırlar fakat yerine getirmez hiçbiri. Ana düşünceyi gördük mü çocuklar? Akıl veren çoktur fakat işi üstüne alıp yapan yoktur. Bakın ana düşüncem burada. Demek ki öğüt kısmı burası olmuş oldu diyeceğim. Şimdi hani bazen de öğütler başta olur dedik ya çocuklar, fable'ın başında olur dedik ya. Bakın bu da öyle bir örnek. Yardım etmeliyiz birbirimize. İşin ucu dokunur sana. Bak hiçbir tanıtım yapmadı. Normalde giriş bölümünde, serim bölümünde kahramanı tanıtırdı değil mi? Bakın tanıtım yok. İşin ucu dokunur sana. Komşunun başına bir hal gelse öğüt veriyor çocuklar.
Bazen de böyle olabilir demiştik. Sonra bakın giriş bölümünü verdi. Bir eşekle bir at gidiyordu deyip tanıtımlarını yapacak. Evet. Şimdi şurada tavşanla kaplumbağayı vermiş. Çocuklar biz şurada hemen benzer yönlerine hemen bir bakalım. Masalla fabulun benzer yönleri. 1. Her ikisinde de bir olay anlatılır çocuklar. Her ikisinde de olay anlatılır. Sonra bu benzer çocuklar, bu benzer yönler ve farklı olanlar da yazılacak ha. Mutlaka defterinize bu çizdiğim kısımları atacağım, zaten yazılacak. Sonra her ikisinde de hayali olaylar var. Bakın hem masalda hem fabulda. Yer ve zaman her ikisinde de belli değildir. Her ikisinde de öyküleyici anlatım. Öyküleyici anlatım neydi çocuklar? Temelinde olay olacaktı, bir hareketlilik olacaktı, hatırlayın. Söyleşmeye bağlı anlatım, karşılıklı konuşma. İşte fare ile aslanın konuşması, değil mi? O onu dedi, o onu dedi. Betimleyici anlatım gözümüzde canlandırmasıydı, hatırlayın. O kadar güzel anlatacaktı ki sıfatlarla gözümde canlandıracaktı. Sonra bakın burası yıldızlı çocuklar, burayı yıldızlı, dikkat. Hem masalda hem fabulda ilahi bakış açısı, tanrısal bakış açısı ya da hakim bakış açısı kullanılır. Üç isim de aynıydı, hatırlayın. Demek ki masalda ve fabulda ortak bir özellik. Neydi ilahi bakış açısı çocuklar? İçinden bir kişinin içinden geçenlerin söylenmesi. Değil mi? Kafasından şunlar geçiyordu. İçi kıpır kıpırdı. Hüzünlüydü, çok düşünüyordu falan dediğinde çocuklar ilahi diyorduk. Her ikisi de evrensel konuları işlerdi. Hem masal hem fabul. Milli ve dini motifler her ikisinde de yok. Evrenselse zaten bu olmaz. Evrenselse bunun olmaması da. Buysa evrensel olmaz çocuklar. Kısa ve yoğun bir anlatımı vardır dedik. Çünkü çocuklara hitap ediyor. Yalın ve akıcı çünkü çocuklara hitap ediyor. Yoksa çocuklar anlamazdı dedik. Şimdi farklı yönlerini zaten anlatırken biraz da bahsetmiştik yine bu farklı yönlerinden çocuklar. Şöyle burayı biraz büyüteyim. Farklı yönlerimiz. 1. Masalda tekerleme vardı. Hatırlayın. Masal tekerlemeyle bir varmış bir yokmuş diye döşeme bölümüyle başlıyordu, değil mi? Ama Fable'da böyle bir bölüm yok. Direkt serim düğüm diye başlıyor Fable. Masallar mutlu sonla biter. Fable'larda böyle bir şart yok. Bakın bu ayrım çok önemli çocuklar. Sorular buradan geliyor. Bu da yazılacak deftere. Masallarda hani burada öğüt bölümü vardı ya çocuklar, en sonda bulunuyordu demiştik. Öğüt bölümü. Masalda öğüt bölümü yok. Ama Fable'da var nasihat bölümü. Masallarda da gökten 3 elma düştü deyip dilek bölümü yani dua bölümü vardı. Fable'larda öğüt bölümü var. Dilek bölümü yok çocuklar. Kahramanların çoğunluğu insanlar. Bakın çok önemli bir fark. Fable'larda ise genelde insan dışı hayvanlar ya da cansız varlıklar.
Masallar, bu farkı söylemiştik. Düz yazı yazılırken fable'lar evet hem düz yazı dedik %1'lik kısım ama %99 şiir dedik çocuklar. Öğreticilik ve mesaj verme temel amaç olarak görülmez. Çocuklar bakın, doğru, masalda da öğreticilik var. Ama dikkat edin, temel amaç bu değil. Ama Fable'da sonunda öğüt var çocuklar. Bak, öğüt diye bir kısım var. O zaman burada öğreticilik temel amaçtır. Mutlaka o öğüdü sonunda söyleyecek ve orada ders verecek çocuklar. Tamam mı? Evet, bir dakika bir saatimize bakayım çocuklar. Ona göre geçirmeyeyim. Tamam, 8 dakikamız varmış. Tamam, 10'da başladık. 8 dakikamız var. Güzel. Devam ediyorum çocuklar. Şimdi şurada bize bir tane şey vermiş. Şöyle bir tane, şöyle bir kısmını görelim. Şurada bize bir şeyden, Fable'dan bir alıntı var. Bakın, Fable. Çocuklar, şiir şeklinde yazıldığını görüyor musunuz? Bakın. Peki şiir şeklinde yazıldıysa bana şunu sorabilir. Yani serbest mi yazıldı, hece ölçüsüyle mi yazıldı diyebilir. Bir bakalım, hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Görüyor musunuz? 14 oldu. Hadi bir de şu uzunu sayalım. Belki bu uzun farklıdır diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O zaman 14'lüyle yazıldığını gördük mü? Bazıları mesela fabullarda çocuklar bazıları işte 14'ten fazla 15 olabilir. Mesela içlerinden bir tanesi. Ya da bir sürü bakın dize var. Bu dizelerden bir tanesi ya da iki tanesi belki 15'li ya da 16'lı da olabilir. Yine de biz bunu hece ölçüsüyle yazılmış sayarız çocuklar. Tamam mı? Şimdi birazdan burada bize demek ki serbestle yazılmamış bu diyeceğim. Sonra kafiyesini soracak bize. Hemen kafiye ve redif bakalım bakayım. Mesela işitir ve sesidir'e bakayım çocuklar. Kelimemin kökü işitmek mi? Şurası işitmek, değil mi? Şöyle işitmek. Şunun kökü de ses mi? Değil mi? Tamam. Bunu burada ir eki kaldı çocuklar. Burada idir eki kaldı. Görüyor musunuz? Ekler birbiriyle uyumsuz. O zaman ben burada redif arayamam ki. Sadece kafiyeyi arayacağım. Kafiyede ne yapıyordum? Aynı harfleri arıyordum. Hangiler aynı harf? İr ve ir. O zaman iki ses benzerliği olduğu için sadece ne var diyorum? Redif yok bakın. Tam kafiyem var. Geldim şuru ormanına ve yanına inceleyelim. Kelimemin kökü orman mı?
Kelimemin kökü yan mı? Tamam. Şimdi ormanına, onun ormanına değil mi? İyelik ekini gördün mü? I'sı. Onun yanına iyelik ekini gördün mü? Neyse kaynaştırma çocuklar. A, A da yönelme hal eki mi? Gördük biz bu ekleri, hatırlayın. O zaman ekler aynıysa ben buraya redif der miyim? Bakın redif de varmış. Tamam. Kafiyem var mı peki? Bakalım bakayım kafiyem var mı? An ve an da ne oldu çocuklar gene? Tam kafiye oldu. Peki şurada şeye bakalım bu sefer de Ceylan ve Aslan arasındaki uyuma bakalım. Ceylan kök halinde değil mi? Aslan da kök halinde. O zaman çocuklar ben burada redif arayamam. Sadece kafiye arayacağım. Lan ve lanın zengin kafiye olduğunu gördüm mü? Değil mi? O zaman hadi bakalım bana burada ne soruyordu? Şuralara bir bakalım. 1. Serbest ölçüyle kaleme alınmış mı? Saydık biz 14'lü çıktı değil mi çocuklar? O zaman yanlış. Serbest ölçüyle kaleme alındı diyemem. Peki değişik türde uyakları gördüm mü? Tam kafiye gördüm. Bir de zengin gördüm değil mi çocuklar? O zaman buna da doğru demez miyim? Ha, şeyini okumadık. Bunu siz yapacaksınız. Şimdi okuyup derinlemesine bakacaksınız. Olağanüstülüklere yer verilmemiştir diyor. Ona bakacağız. Tekerlemenin olmadığını gördük mü? Çocuklar bakın. Bakın şuraya şimdi. Tekerleme bir varmış bir yokmuş diye başlamadı ki bak. Kalenderin biri. Ali orada hani ödev verdiklerim var ya. Ödev verdiklerimde özellikle çocuklar çok test var ya, bizim ona 5-6 ders saati yapmamız lazım. Siz orada yapamadıklarınızı bana gönderin. Ben size sesli sesli WhatsApp'tan çekip göndereceğim cevapları. Tamam mı? Çünkü eğer çözümünü yapmaya çalışırsak çok çok ders saati gidecek. O yüzden siz bana ayrı ayrı gönderin, ben size cevaplar gönderirim. Tamam mı? Mutlaka yapamadıklarınızı gönderin bana. Tamam. Sonra tekerleme bölümünün olmadığını gördük mü? Çocuklar yanlış değil mi? Görmedik ki bir varmış bir yokmuş yok. Yalın ve anlaşılır bir dille mi kaleme alınmış? Bunu da okumamız lazım. Geri kalan bakayım çocuklar ekstra intakın olduğu falan bunlar size ödev olarak kalacak. Çünkü tamamını okumamız gerekiyordu burada. Şimdi şurası yine tilki ve aslanla ilgili. Tamam. Burası da sizin ödeviniz çocuklar. Sonra bakın ardından gelen şu, tamam burayı söyledik. Ardından dinleme türleri diye bir başlığımız var. Çocuklar kısacık bahsedeceğiz bundan. Sadece yine altı çizili kısımları yazmanızı isteyeceğim. Şimdi dinleme türlerinde hepsi bildiğiniz şeyler aslında. Aktif katılımlı dinleme dediğimiz bir başlığımız var. Adı üstünde ya.
Bu dinleme türünde dinleyici aktiftir. Yani katılır, soru sorar, cevap alır ve konuşmacıyla ne yapar çocuklar? Göz teması kurulur diyeceğiz dinleme türlerinde. Bu sözlü iletişimde bir sınıfa gidip öğretmeni dinlemeniz gibi, bir arkadaşınızı dinlemeniz gibi aslında. Sadece öğretmen dinleme olarak düşünmeyelim burada. Birilerinin bir iş görüşmesinde insanların birbirini dinlemeleri gibi ya da değil mi bir şey hazırlamışlar diyelim ki bir plan hazırlamışlar, onları sunmaları gibi. Demek ki göz teması çok önemli. Bir de aktif katılım olacak, jest ve mimiklerle desteklenecek dersin dinlendiği. İkincisi arkadaşlar pasif, yani katılımsız dinleme. Burada da bu dinleme türünde dinleyici sözlü tepki vermez. Yani anladım, anlamadım, soru sorayım gibi bir uğraş içerisine girmez çocuklar. Dinleyiciler dinledikleriyle ilgili zihinsel ve bilişsel faaliyetlerini etkinleştirmek amacı sadece düşünmelerini istenir yani. Siz bu konuyu bir düşünün ama ne soru sorun ne de derse katılın gibi bir mantık var burada. Not alarak dinleme, işte bu bir etkin dinleme aslında çocuklar. Dinlenenlerin unutulmasını önlemek için ne yapılır? Not alır. Dinleyici konuşmanın ana düşüncesini, önemli bölümlerini özellikle not alır diyeceğiz. Sadece altı çizili kısım geçerli çocuklar. Empati sözcüğünün anlamını bilmemiz lazım bir defa. Biliyoruz değil mi? Empati, karşımızda biri bir olay yaşamış mesela diyelim. O kişinin, o olayı yaşayan kişinin yerine koymamız, kendimizi onun yerine koymamız demek empati. O zaman tanımımız kendisini konuşanın yerine koyarak dinleme. Mesela size biri sunum yapıyor. Siz şöyle dinliyorsunuz. Ya ben burada olsaydım acaba ben de heyecanlanır mıydım? Ben de aynısını hisseder miydim? Aynısını konuşur muydum? O zaman dinleyici konuşmacının duygularını kendisinin karşı tarafın yerine koyarak ne yapacak? Dinleyecek arkadaşlar diyeceğiz. Burada da sadece bu kadar. Yaratıcı dinleme dediğimiz ise çocuklar, yaratıcı dinleme dediğimiz ise dinleyicinin konuşmacının anlattıklarını yeni düşünce ve hayaller üretmesine dayanır. Mesela biyolojide hoca size bir şey anlattı. Çok farklı bir şey geldi aklınıza. Siz de dediniz ki ya biz de şununla şunu katarsak laboratuvar ortamında acaba böyle bir şey oluşur mu? İşte oksijenle şunu hidrojeni katarsak, azotla bilmem neyi katarsak şu oluşur mu gibi. Bakın ekstra bir şeyler üretmeye çalıştınız. İşte bu tarz dinlemeye diyoruz çocuklar bunu da. Dinlediklerini zihinde yapılandırır bu kısımda diyeceğiz. Şimdi çocuklar gelmeyen derste şu an 15 kişiyiz. Kaan eksiğimiz var mı?
Ya da bir bakın bakalım çocuklar. Eksiğimiz var mı? Siz de bir bakın. Şu an 15 kişiyiz. Tam mıyız yani? Sanki bir kişi mi eksik gibi? Ben bir gelenleri bir fotoğraflayayım çocuklar.
Tamamız hocam.
Evet. Yok mu eksiğimiz çocuklar? Tam değil mi? Tamam. Ben şöyle bir fotoğraflayayım. Teşekkür ederim. Görüşürüz çocuklar. İyi dersler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.